Karın germe hangi durumlarda yapılmalıdır? Karın germe alt karın bölgesindeki yağ ve deri fazlalığının alınması için uygulanan bir cerrahi yöntemdir. Bu yöntemde fazla deri ve altındaki yağ tabakası işaretlenir. Bazı bölgelere, bel bölgesine, üst karın bölgesine veya sırt bölgesine veya vücudun başka bir bölgesine aynı ameliyat sırasında liposuction eklenerek vücut konturunun düzeltilmesini sağlayan bir ameliyattır. Bu kimlere yapılabilir? Çok kilo vermiş, obezken normal kilosuna dönmüş ve buna bağlı olarak sarkıklıkları oluşan hastalarda, birkaç doğumdan sonra çok kilo vermiş olmasa bile doğumlara bağlı olarak karnında sarkıklıkları olan hastalara veya çok kilo vermediği halde karın bölgesinde çok fazla yağ toplanması olup hayatını güçleştiren, yürümesini, oturup kalkmasını güçleştiren hastalarda karın bölgesinin toparlanması amacıyla yapılabilen bir işlemdir. Bu işlem sırasında hastanın yeterince deri dokusu olmalıdır ki biz çıkarttığımız yeri rahatlıkla kapatabilelim. Kimler karın germe ameliyatı için uygun değildir? Çok fazla sarkıklığı, çok fazla yağ dokusu olmayan, zayıf ancak karın bölgesinde doğumlar sonrasında çatlaklıkları kalmış olan hastalar normal bir karın germe ameliyatı için uygun olmayabilirler. Çünkü deri yeterli olmayacaktır çıkartılan bölgeyi kapatmak için. Bu hastalarda mini karın germe yöntemleri gibi yöntemler belki daha uygun olabilecektir veya bunlar da uygulanamayabilir. Yine bu işlem bizim diğer ameliyatlarımıza göre, estetik cerrahi ameliyatlarına göre birazcık daha ağır bir işlemdir. O yüzden genel sistemik bozukluğu olan hastalar, diyabeti olan hastalar, sigara içen hastalar çok uygun hastalar değildirler. Yani hastanın normal sağlığında olması lazımdır. Çünkü operasyon sonrasında birkaç gün hastanede kalacaktır, ağırlı bir dönem geçirecektir. Çok ağrıları olmasa bile hastanın normal yaşantısına dönmesi 10 gün, 2 hafta, 3 haftayı alabilir. Bu dönem içinde korsesiyle dolaşacaktır. Karın germe ameliyatıyla, karın germe isteğiyle bize başvuran hastaların bir kısmında ekstra başka bir ameliyat, yani memelerin büyütülmesi, işte yüzün gerilmesi gibi istekler olabiliyor. Bunlar operasyon süresini çok uzatmayacaksa biz bunu değerlendiririz. Bunlar da kombine edilebilir. Ancak genellikle biz kombine operasyonlardan kaçınmaya çalışırız. Çünkü bu hastanın ameliyat sonrası dönemde toparlanmasını oldukça azaltan, zorlayan durumlardır. Ama bazı işlemler birlikte yapıldığı takdirde daha güzel sonuçlar elde edilebilir. Bu doktor ve hastanın iyi bir şekilde konuşması ve birbirlerini anlamalarıyla mümkün olabilir. Yine karın bölgesinde bu operasyon sonrasında bikini bölgesi içinde iz kalacaktır. Eğer bir hasta karın germe ameliyatı olup iz olmasını istemiyorsa karın germe ameliyatı olmamalıdır. Veya bu hastada eğer uygunsa başka işlemler yapılarak karın bölgesinde bir düzeltme sağlanabilir. Ama normal şartlarda tam bir karın germe ameliyatı bikini bölgesi içinde iz bırakacaktır. Bu iz her ne kadar hasta işte bikinisiyle, mayosuyla dolaşırken görülmese bile ayna karşısında çıplak olarak durduğu zaman onu rahatsız edebilir.